Heh, buldum bak bu. İzlesene şimdi, çok komik.
Dur şunu da yutsun öyle. Son ablacığım.
Yeter artık, içim dışım ilaç oldu.
Sana izlettim bunu daha önce. Hoş geldin Orhan abi.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar. Leyla ablaya bir geçmiş olsun diyeyim uygunsa.
Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk Gülendam anne. Rahatsız etmedim inşallah.
Olur mu hiç öyle şey? Geç otur.
Hoş geldin Orhan.
Günlerdir bekliyorduk iyi haberlerini. Çok sevindik. Çok şükür iyisin. Verilmiş sadakamız varmış. Çok iyi gördüm seni abla.
İyiyim sağ ol Orhan. Gördüğün gibi güzel bakıyorlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar dayı.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Ne güzel herkes bir arada. Özlemişim. Hoş geldin Orhan.
Kendi gözlerimle göreyim dedim ablamı. Çok da iyi gördüm maşallah.
Evet. Çok korkuttun bizi. Ama iyisin.
Anne, bak babam en sevdiğin çiçeklerden getirmiş. Zühre abla sen bunları bizim için bir vazoya koyar mısın?
İstemiyorum Suna. Bu evi hemen terk et Cezayir. Ziyan olmasın. Çiçekleri de götür. Yeni karına verirsin.
Ne?
Leyla.
İsmini unuttum. Neydi? Aşık olduğun, evlendiğin kadının ismi. Hatırladım. Firuze. Kızın da var. Mercan.
Ne? Neler diyorsun anne?
Duydun işte Suna. Babanın yeni bir hayatı var. Yeni bir ailesi var. Bekleyenleri var.
Bu doğru değil değil mi enişte?
Doğru.
Nasıl doğru? Ne demek doğru?
Allah'ım sen çok büyüksün. Hayırlara çıkar bizi bu akşam.
Bu akşamın hayırlara çıkacak bir yanı yok anne.
Leyla, yapma yavrum. Böyle konuşma.
Nasıl konuşayım? Ne diyeyim? Ne diyebilirim? Bunca yıldan, onca yalandan sonra ne diyebilirim? Hasta yatağında işittiklerimi ben nasıl hazmedebilirim? Her şeyi duydum Cezayir. Hepsini duydum. Yeni aileni, onları ne kadar sevdiğini, aşkını, hepsini. Sevgili küçük kızını. Her şeyi anlattın sen bana başucumda oturup. Hayat senin. Nasıl istersen öyle yaşarsın. Aşık olup evlenebilirsin. İstersen bol bol çocuk da yapabilirsin. Şu andan itibaren benim zerre kadar umurumda değil. Bundan sonra senin koşullarını anlamak zorunda değilim. Seni dinlemek ve görmek zorunda da değilim.
Bu evden gitmeni istiyorum. Bir daha bu eve gelme, çok rica ediyorum. Anlıyorum bu evde vazgeçemediğin insanlar var. Görmek istediğin insanlar var. Onlar da bir zahmet seninle dışarıda buluşsunlar. Seni bir daha bu çatı altında görmek istemiyorum.
Oğlum.
Tamam anacığım, tamam.
Ama bu ev...
Tamam.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.